Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım, bugün gördüğünüz üzere İskambil destesiyle sizlere çok özel bir açılım yapacağım sevgili gönüldaşlarım. Evet, bugünkü konumuz arkadaşlar, aklımdaki kişinin kalbinde miyim? İskambil destesiyle bir soralım bakalım. Aklınızdaki kişinin kalbinde neler var? Siz var mısınız? Ya da neler oluyor? Ayrı olabilirsiniz, şu an görüşüyor olabilirsiniz, yeni başlayan bir ilişki olabilir. Hiç fark etmez. Burada önemli olan her zaman dediğim gibi niyetiniz ve tabii ki zamansız zamana niyet edilen bir açılım. Ee, ve ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kendi kolektif enerjime niyetimi alıyorum. Şimdi ben böyle kendi kolektifime deyince aslında ben de üzülüyorum ama e siz de yani alma verme dengemizi sağlamak adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. E siz de bu kolektifin içinde oluverin. Zaten kanalımıza abonelik ücretsiz biliyorsunuz. Ya da diğer kanallarıma da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu yüzden dolayı da ne olur kırılmak, gücünmek yok. Gücünmek, <laughs> gücenmek yok. O yüzden e, her zaman söylediğim gibi kendi kolektifim, yani kanalımın siz değerli takipçilerinin niyetime, kolektifime dahil ederek şöyle niyetimi alıyorum. Diyorum ki aklımdaki kişinin, kolektif enerjideki aklındaki kişinin kalbinde var mıyım sorusuna cevap arıyoruz diyorum ve her zaman olduğu gibi kartlarımı şöyle bir sizlere odaklanmanız ve rezone olmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum. Şöyle açalım. Evet arkadaşlar, İskambil desteme şöyle güzelce bir rezone olun. Her zaman dediğim gibi önce can, sonra canan, kendinizi ve aklınızda, o kalbinizde, o merak ettiğiniz, acaba ben onun kalbinde miyim diye sorular sorduğunuz kişiye niyetinizi alıyorsunuz ve bireysel e, açılım isterseniz, daha kendime ait açılım istiyorum derseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksandan bana ulaşabilirsiniz. Zira burada arkadaşlar Tamamen kolektife yönelik, bütüne yönelik genel bir açılım yapmaktayım. Bu yüzden hep söylediğim gibi siz size ait olan kısımları alın lütfen. Bireyselde tabii ki durumlar çok daha farklı olabilir. Olumluysa olumsuz olur, olumsuzsa olumlu olur gibi. Tamam mı? Anlaştık mı canlarım? Evet. Diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Oralardan da beni takip edip yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir odaklandınız, rezone oldunuz. Aklımdaki kişinin kalbinde miyim, kalbinde neler oluyor sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Evet arkadaşlar, şöyle bir niyetinizi aldınız ve ben her zaman olduğu gibi şöyle bir kartlarımı birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle sizler adına açmaya başlıyorum. Bakalım bakalım nasıl mesajlar alacağız arkadaşlar. Aklımdaki kişinin kalbinde miyim sorusuna nasıl cevap alacağız? Aa, kart düştü. Açıldı. Aa, güzel. Mesaj da geldi bu arada arkadaşlar. Çok enteresan. Evet. Şimdi bir mesaj geldi orada. Onu vermek istiyorum, o mesajı. Şöyle söyleyeyim, olumlu bir kart. En azından e, aklınızdaki kişinin kalbindesiniz. Daha açmadan söylüyorum. Çünkü açılan kart olumlu bir mesajdı. Ama ve lakin sizle beraber daha başka kalbinde de düşündüğü şeyler var tabii ki. O da az önce açılan kart para gibi. Evet, bu kart para kartıdır arkadaşlar benim destemde. Şu an aklınızdaki kişinin kalbinde tamamen para ve kendi hanesi ve kendi hanesiyle bağlantılı bir kadın var arkadaşlar. Yani kendi hanesiyle, kendi tarafından, kendi cinsinden bir kadını verdi burada. Siz eril enerjide olabilirsiniz, dişil enerjide olabilirsiniz. Kalbinizde o niyetlediğiniz kişi her kimse şu an tamamen para odaklı, kalbinde tamamen bir para düşünüyor. Kendi yatağında, kendi hanesinde ve kendi tarafından, kendi cinsinden olan bir kadın, hatta bu kadın evli ya da boşanmış bir kadın olabilir. Onunla bağlantılı e, kalbinde önemli bir olay ya da önemli bir konu var şu an gündeminde. Kendi hanesinin içinde, kendi yüreğini kendisine çekmiş, kendi kendisiyle kavga eder bir halde görüyorum şu an aklınızdaki kişi. Kendi kalbiyle kavga ediyor arkadaşlar. Bakın biz kalbinde mi diye soruyoruz. O kalbiyle, kalbiyle, yüreğiyle kavga halinde olduğunu ve üzüntü ve gözyaşı döktüğünü de veriyor bu, burada kartlarım. Yani e, belki sizinle olan ilişkisi, belki e, Aşk hayatıyla bağlantılı ilişkilerindeki mutsuzluk ya da huzursuzluktan kaynaklı kendi yüreğinde, kendi kalbiyle üzüntüler yaşadığını, kendi içinde çelişkiler olduğunu ve gözyaşı döktüğünü burada kartlarım net bir şekilde veriyor. Evet, düşünceleri çok fazla. Şu an niyet ettiğiniz o kişinin e, kendi düşünceleri e, gerçekten yüreğine yansıyor. Yani o kadar kalbine niyet almışız ki arkadaşlar, yüreğiyle sıkıntı ve hastalık yaşadığını görüyorum. Yani kalbi hasta, kalbi kederli o niyet ettiğiniz kişinin ve bir de bir türlü sonuca götüremediği bir devlet kapısı işi var. Niyet ettiğiniz kişinin hükümet ve devletle bağlantılı devlet kapısında bir işi var. Bununla ilgili de e, bazı sıkıntılar yaşadığını veriyor burada kartlarım. Hatta ve hatta bu konuyla ilgili bir haber bekliyor ki bu haberi aldığı zaman da hatta belki de yemekli içmekli bir ortamda işte bir e, kokteyl olur, bir e, restoran olur, kafeterya olur, artık bilemiyorum ama işiyle bağlantılı bakın. Bir yerde e, birileriyle de görüşme yapmayı düşünüyor. Bu haberi alır almaz. Kalbinde bir ayrılık acısı yaşadığını görüyorum. Nikahla bağlantılı. Yani e, bu belki sizinle e, bir nikaha ya da evliliğe gidecek de ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Boşanma olabilir. Ama nikahla bağlantılı bir ayrılıktan dolayı da gerçekten kalbinde böyle bir acı, bir e, sızlama var yani. Bunu da size söyleyeyim. Hatta burada e, çok, çok enteresan bir şey var. Bu konuyla ilgili bir kişiyle de konuşma yapıyor. Kendisine yakın gördüğü kendi hemcinsiyle. Yani niyet ettiğiniz kişi bir erilse eril enerjiyle ya da dişilse dişil enerjiyle gibi. Ee, bu evliliğe dair de, bu evlilikle bağlantılı ayrılığa dair öyle diyeyim, konuşmalar yaptığını, hatta bakın e, aynı kişiden geldi. Belki bir karı koca da olabilir bu, ya da sevgili olabilir ya da e, çok yakın iki arkadaşı, bir kadın bir erkek olarak geldi şimdi. E, iki kişiyle bu konuşmaları yaptığını söyleyebilirim. Evet, kalbinde sizin muhabbetinizi, sizin sevginizi, sizin aşkınızı hala tutuyor niyet ettiğiniz kişi. Hatta ve hatta kendi düşünceleriyle de sizinle bağlantılı da enteresan bir şekilde bir sevinç ve bir mutluluk yaşıyor. Ha, bunu da neden yaşıyor onu da söyleyeyim. Sizden son derece emin olduğu için. Sizle ilgili ee, özellikle belki de aşk hayatınız, belki de ona olan sevginiz ya da ona olan düşkünlüğünüzle bağlantılı sizden son derece emin olduğunu veriyor burada kartlarım. Ayrıca sizin yolunuza bir yol yapmak istediğini de veriyor burada kartlarım. Aslında kalbinde, yüreğinde böyle bir düşünce, böyle bir niyeti var. Sizin yolunuza gelmek istiyor. Misalen söylüyorum, sizden ayrı bir şehirdedir ve sizin olduğunuz yere gelmek istiyor olabilir.
Ya da mecazi anlamda size bir yola çıkmayı düşünüyor olabilir. Kalbinde var ama burada sizin konuşmalarınız çok etkili olmuş ona. Sizin söylediğiniz laflar, söylemler ya da belki de onun kalbini kırdığınız bir şeyler onu bu yola çıkmaktan alıkoyuyor diyebilirim arkadaşlar. Ve yine e, kalbinde ve yüreğinde e, aileyle bağlantılı da çözemediği bazı konular var. Bu işte annesi, babası, kardeşleri ya da eşi, çoluğu, çocuğu ya da ayrıldığı ex eşi de olabilir. Eğer böyle bir durumu varsa ya da eski ilişkisi de olabilir. Şimdi bu konularla ilgili çözemediği kafasında ve kalbinde bazı sıkıntılar var. Bakın sizin yüreğinizle de bağlantılı. Belki de bu arada kalma gibi bir durum yaşamış olabilir. Sizin kalbiniz, kendi kalbi ve etrafındaki bu yakın bağlantısı olan kişilerle ilgili. Ama bunlarla ilgili bir çözüm yoluna gitmeyi düşünüyor. Çünkü kafasında bazı düşünceler var, fikirler var. Hatta bununla ilgili de sizin yüreğinize bir yol açmayı düşünüyor. Bak yine mecazi anlamda bir yol geldi. Yani sizin kalbinize, kalbinizi kazanmak gibi de diyebilirim burada. Kalbinde siz varsınız. Kesinlikle ve kesinlikle siz varsınız. Üstelik sizinle bağlantılı e, kalbinde e, hani sizin laflarınızı ve sizin konuşmalarınızı biraz belki kırıldığı, üzüldüğü içinde hani bir onu muhakeme ediyor demiştim ya. Bunun haricinde kalbinde ikinizin de düşüncelerinin ve fikirlerinin bir olması çok önemli. Yani yüreğinde bunu söylüyor. Diyor ki kalpten ya evet biz belki ayrıldık, kırıldık, darıldık, şu oldu, bu oldu. Belki de hala görüşüyoruz ama ya aslında bizim düşüncelerimiz ve fikirlerimiz bir. Mesela aynı şeyden zevk alıyor olabilirsiniz. Aynı dili konuşuyor olabilirsiniz. Yani ortak noktalarınızın e, kalbinde ve yüreğinde e, muhakemesini de yapıyor. Bakın bak bunlar çok güzel bir şey. Ve e, kendi muhabbetini sorguluyor. Yani kendi aşkını ve sevgisini kendi içinde sorguluyor, sizinle bağlantılı. Ve son olarak bakın sizin hanenizle bağlantılı da kalbinde çözemediği bir şeyler var. Çünkü sizin hanenizle ilgili de ya da sizin aileniz, sizin tarafınızdan olan, bağlantısı olan kişilerle ilgili de kalbinde e, bir keder taşıyor arkadaşlar. Yani e, işte belki sizin ailenizden birileri onu istememiş olabilir ya da anlaşamamış olabilir gibi gibi gibi. Hani hep söylediğim gibi siz sizin hayatınıza uyan kısmı alıverin buradan. Ama e, gerçekten e, Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu niyet ettiğiniz kişinin yüreği yaralı, kalbi yaralı ve kalbi hasta. Yani e, daha önceden yaşadığı ilişkilerden kaynaklı olabilir. Sizinle olan iliş-, sizinle süregelen ilişkisi e, döneminde de aynı yaraları yaş-, almış olabilir. Bir de güvensizliği var arkadaşlar. Yani bu, bu güvensizlik de aslında sizin ona yansıttığınız, onun kalbine olan e, güvensizliğini veriyor burada. E, ama e, şöyle bir şey söyleyeyim. E, sizi kalbinde tutuyor ama e, sanki böyle bir e, dediğim gibi bazı kırık noktalar var. O kırılan noktaları temizlediğinizde e, sanki e, onun kalbinde yer aldığını daha net aldığınızı daha net göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi aklımdaki kişinin kalbinde miyim sorusuna İskambil destemizden gelen cevaplar bunlardı. Şimdi ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi hakikat sözlüğü kartlarımızdan e bu videomuza bir mesaj niyeti alıyoruz. Bakalım bakalım aklımdaki kişinin kalbinde miyim mesajına hakikat sözlüğü ne diyecekmiş? Şöyle bir bakalım. Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Bakın kalp diyoruz, burada yürekle ilgili bir mesaj geliyor. Bu kadar olur. Evet, grisi yoktur aşkın. Ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Şemsi Tebrizi'den muhteşem bir hakikat sözlü mesajı aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Bir daha okumak istiyorum. Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın. Ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Şemsi Tebrizi. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.